AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu ve eşi Gönül Gündoğdu, sahur programında Ordu'da görev yapan basın mensupları ile bir araya geldi. Gündoğdu aynı zamanda sahur programında basın mensupları ile sohbet ve istişarelerde bulundu.
Eleştiriyor, söyleyeceğini söylüyor. Yani neticede şunu görüyor vatandaş. Diyor ki yani evet eksiğiniz var, evet noksanınız var. Fakat yani karşı tarafa bakınca da hala bir cumhurbaşkanı adayı çıkartamadılar. Onun için yine buradaki lider güçlü bir lider. Burada duralım ama bize biraz el uzatın. Böyle bir şey gördüm sahada. Onu şey yapmaya çalışacağız inşallah. Toparlamaya çalışacağız. Şeyimiz o, hedefimiz o. Diğer şeylerle ilgili de yani Kürşat kardeşimin söylediği bir şey var.
Tripodlar titriyor. Tripodlar titriyor.
Onunla ilgili de ya bütün siyasi partilerde arkadaşlar iç mücadele olur. Ben bunu son 15 günlük gezilerimde her yerde de dile getiriyorum. Bu siyasetin doğasından kaynaklanan bir şey. Siyasetin doğasında bu vardır.
Yeterli ya zaten. Çok açma zaten.
Yani bir cami derneğinde bile cami derneğini ilk önce kurarlar. Kurarken başkan bulamazsın. Belli bir zaman ilerleyince kendi aralarında o 7 kişi yarış etmeye başlar.
Kamera titriyor.
Ben olacağım başkan, sen olacağım, birbirine omuz atarlar.